Sayın Bakanım, Burcu Köksal'ın tweetini gördünüz mü bilmiyorum ama ya çok uzun bir tweet, hepsini okumamız mümkün değil.
Yoktur.
Şöyle bir ibaresi var. Sosyal medyada bana ırkçı, faşist diye yazan adam parti meclisi şu anda aktif C H P'de parti meclisi üyesi Y G'nin de desteğiyle il başkan adayı oluyor. Niye? Benimle daha çok uğraşıp hakaret etsin diye. İlçe delegasyonuna gidip atıp tutarak oy istiyorlar. Her yerde tek adaya giden genel merkezden Afyonkarahisar için ses yok. Hatta aldığım duyumlar bana hakaret eden il başkan adayının desteklendiği yönünde diye mesela yine tweetinin bir bölümünde bir ifade var.
Evet.
Yani parti içinden bana saldırı oluyor, bana partide faşist deniliyor, ırkçı deniliyor ve e, onu diyen kişi destekleniyor şeklinde açık açık bir belediye başkanı olarak yazmış.
Evet. Evet. Ben de Burcu Hanım'a sesleniyorum. Sakın bu kışkırtmalara kapılmayın. C H P'yi terk etmeyin. C H P tabanı sağlamdır. C H P'yi satın alanlardan kurtulacaktır. Çok ağır bir söz söyledim değil mi?
Çok çok ağır söylediniz, evet.
C H P'yi, evet, C H P satın alınmıştır. C H P satın alınmıştır. Hile ile ele geçirilmiştir. Bunu bilmeyen mi var ya? Yani bu davalar filan açılmadan çok önce bildiğimiz bir gerçek bu. Herkesin bildiği sır bu. Yani dolayısıyla Burcu Hanım direnin belki <laughs> direnin belki siz ki ya dava devam ediyorsa ben vatanı bölmek için ikide bir konuşan kişiyi savunacak mıyım?
Şimdi Sayın Bakanım, bana mesajlar geliyor öyle dediğinizde siz. Dava devam ediyor, niye böyle diyorlar diye.
Apaçık bir durum var. Türkiye'nin asıl meselesi bu. Yani adamın kullan yani Ekrem İmamoğlu'nun Ekrem İmamoğlu'nun belediye olanaklarını ve şirketlerini kullanarak kendisine para alıp almadığı ayrı bir konu. Ben o konuda bir görüş söylemiyorum. Devam eden dava o.
Evet. Evet.
Ama apaçık bir gerçek. Ne diyorum? Nasıl anlatmalı bu topluma ve nasıl anlatmalı kimi C H P'lilere? Kardeşim, Kürt seçmen diyen bölücüdür. Kürt seçmen diyen Kürt demokrat, Türk demokrat diye ayıran ulusu ikiye bölüyor demektir. Bunu nasıl anlamıyorsunuz? Nasıl bunu yok sayıyorsunuz? Böyle bir şey olur mu? Ne demek Kürt? Seçmen seçmendir. Ana dili ne olursa olsun, ister Kırmanç olsun, ister Zaza olsun, ister şu olsun, ister bu olsun. Seçmen Türk ulusunun bir bireyidir. Ne demek Kürt seçmen? Ne demek yani? Ne demek Kürt seçmen? Bunu o kadar çok söylüyorlar ki bu, bu son derece tehlikeli bir kişidir ve bunu söyleyip duran bir kişinin Türkiye'nin siyasi hayatında hiçbir yeri olmamalıdır. Benim ulus bilincimin Ve Atatürk bilincimin ve Türk devletine bağlılığımın gereği bu. İster içeride olsun, ne olursa olsun. Yani şimdi içeride olan bak dava devam ediyor. Benim benim yine o davanın tabii önemli bir kısmı neydi? İşte bir tak pek DEM'le P K K ile ortaklık yaparak aday çıkardılar. Sonra bunu ne güzel açıkladı Özgür Özel. Kürt demokratlarla Türk demokratlar bir araya geldik. Ya sen zaten bölmüşsün ulusu. Ulusu ikiye bölmüşsün. Daha tabii ikiden sonra neler geleceği ayrı bir konu da. İkiye bölmüşsün.
Evet.
Ya bu basit bir şey mi ya?
Peki.
Ya benim heyecanlandığım kadar insanlar bu işten heyecan duymuyorlar mı?
Tabii haklısınız.
Kızgınlık duymuyorlar mı? Ben bu konuya kızıyorum ve C H P'ye yakışmıyor. Bunu söyleyenler de C H P'nin başına yakışmıyor. Ben şuna güveniyorum. C H P tabanı gerçekten ulusalcıdır, ulusçudur, Atatürkçüdür ve eninde sonunda bu başlarına gelen beladan kurtulacaklardır. Ayrıca da şunu söyleyeyim. Ben Demokrat Parti Genel Başkanı'ndan ayrıldığından bu yana biz hep ailece gidiyoruz. Oylarımızı C H P'ye veriyoruz. Hep öyle yaptık. Evet, öyle yaptık. Dolayısıyla benim C H P ile ilgili söz söyleme hakkım var. Yani siz eğer kurucu parti diyorsanız C H P'ye, Atatürk'ün partisi diyorsanız ben sanki bir C H P üyesi gibi söz söyleme hakkım vardır.
Peki.
Yani içeride olsun, dışarıda olsun.
Tabii, tabii.
İçeride olunca susalım, istedikleri gibi konuşsunlar. E, olur mu böyle şey? Üstelik biz C H P, C, bakınız A K P ile ilgili söylemiyoruz. A K P'nin ne olduğu besbelli zaten. Besbelli.
Peki.
Ama bir umudumuz var C H P, bu yönetim, bugünkü yönetim bu umudumuza zarar veriyor.